Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki adet stres çarkı yapımını göstereceğim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu Lego'dan, Lego Teknik setlerinden çıkan malzemelerle. Benim kullandığım set ee, öyle bir şey arkadaşlar, motor seti. Yarış arabası falan çıkıyor. Ee, bir sürü malzemesi vardı. Çoğunla bir makine yapmıştım. Makinenin tüm her şey kaybolduğu için çoğu malzemesi bozuldu ve ben de böyle internetten baktım buna. Bunu kendim uyarladım tamamen şunu. Ama şunu baktığımdan yaptım. Evet. Bu ilk önce küçükle başlayalım. Söktüm ben bu arada bunu. Ee, <laughs> tamam. Ee, hepsinin malzemelerini sayayım ben. Kendi yaptıklarımı. Bir, iki adet bundan, ikisi içinde birer adet. Bir tane bu malzemeden. Ortası yuvarlak olacak. Kesinlikle artılı olmayacak. Yani şeyden dolayı. Bunun şekli artı olduğu için şöyle. Artı bunun şekli gördüğünüz gibi. Bunu böyle döne, dönebilecek bunun içerisinde. Yani şöyle şeyler, böyle daha değişikleri varsa öyle de yapabilirsiniz. Buraya sabit olacak. Ortası artı şeklinde. Ee, buralara şeyler, işte şu var bende. Bir de şu, şunu kullanacağım. Şöyle varsa dört tane, yoksa bunun gibi ortası yine böyle dört tane malzeme ikisi için toplam. Evet. Ve istediğiniz boyutta şöyle, bu siyahı farklısı yani. Burası böyle şeylisi. İstediğiniz boyda bir şey. Ee, bu beyazını alıyoruz. Şuraya takıyoruz arkadaşlar, şurasına. Şu şekilde. Daha sonra bunu da üstüne takıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde getirdik. Evet. Daha sonra bunu alıyoruz. Kısa, bundan daha kısası varsa o da olur. Şunu geçiriyoruz. Şurasına. Şunu da geçiriyoruz. Bunu tam ortasına ayarladıktan sonra şu şekilde tam ortasına ayarladım ben. Tam ortası gibi veya. Şunu şuraya takıyoruz, artı şeklinde olanı. Bir de buraya takıyoruz. Veya ben şuraya şunu kullanacağım. Şu var bende çark dişli. Evet, bu şekilde getirdik. Bir de döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi dönüyor. Evet, daha sonra onun malzemeleriyle ortak olanları saydım ben size. Şöyle bir şey varsa böyle bir şey de oldu. Ben bir öncekinde bunu buraya takmıştım. Şimdi bunu buldum ve onu yaptım. Evet.
Benim en çok oynadığımsa bu. Neden bilmiyorum yani. Neden diye sorarsanız. Sökemiyorum. Ben bunu söküyorum arkadaşlar şu kısmını. Ve yine devam ediyorum videoya. Evet arkadaşlar, kendim sökemeyince anneme söktürttüm. Şunları da çıkartıyorum. Şöyle. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Şurasında tek bir tane yuvarlak geçince şey geçirtmiyor. Şu ikisi böyle oluyor. Evet. O malzemeden dört tane. Şundan iki adet. Şöyle iki parça. Şunun gibi de iki parça. Şundan bir adet. Şöyle istediğiniz boyda bir, iki adet buyla aynı boyda bir adet de bundan. Evet. Önce şunu alıyorum. Tam ortasını, şuralarında iki, şuralarında iki, benimki yedili olduğu için. Daha sonra şunun bir şöyle takıyorum bir tarafına alta onlar. Diğer tarafta üstte şu ince geçirmeyen, şuradakini şuraya indirmeyen boşlukta. Orası yukarıya geliyor bunda. Evet, daha sonra şu üçlüyü alıyorum. Ben bulamadığım için takmadım. Şuralarına böyle tekli boncuklar takabilirsiniz. Şunu şuraya geçiriyorum. Ha pardon. Bir dakika. Bu ters taktığım için biraz şey oldu. Şunu şöyle geçiriyorum. Şunu şu şekilde geçirdim. Yukarısında şu ince yerin olduğu olacak. Bunu şu tarafa takıyorum. Şuraya işte o dediğim boncuklar. Bu da zaten şuradan direkt geçtiği için. Bunu da böyle takıyorum arkadaşlar. Sonra şunu alıyorum, bu yediliği. Tam böyle üstüne takıyorum. Evet, bu şekilde bir şey ortaya çıktı. Söktüğümüz gibi. Daha sonra bunu takıyorum. Şunu şuradan geçirdim. Bunu da buradan geçirdim. Bu da bir dişli çarkı yine. Daha sonra şu tekerlek bendeki veya şey lastik geçirmek için olan malzeme. Bu şekilde yaptık ve bunu da test ediyoruz. Şuraları oynuyor ama yine de çok güzel bir stres çarkı, iki tane. Bunu da böyle direksiyondan yaptım.
Bu stres çarkında en sevdiğim noktayı söyleyeyim. Şurası böyle üstünde bir şey varmış gibi oluyor. Evet, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.